Evet, oruç niçin farz kılındı? Yani Allah niye oruç tutmamızı istiyor? Allah Kur'an'da şöyle diyor. Kur'an'ı indirerek insanlara doğru yolu gösterme lütfunda bulundum. İyiliğinde bulundum. Yardımında bulundum. İnsanlar bunun farkına varsınlar, kıymetini bilsinler ve oruç tutarak şükredenlerden olsunlar. Bakın 1000 sene sonra ilk defa niye oruç tutulduğunun gerçek sebebini öğrendiniz şu an. Efendim, oruç öyle bir özel ibadetmiş ki Allah onun hayrını, sevabını farklı verecekmiş. Efendim, cennette Reyyan diye bir kapı varmış. Oruç tutanlar oradan girecekmiş. Efendim, bir sene abur cubur yiyip sağlığımızı bozuyormuşuz. Oruç tutarak sıhhat bulacakmışız. Oruç tutarak nefsimizi terbiye ediyormuşuz. Efendim, oruç tutarak açların, fakirlerin, yoksulların halinden anlıyormuşuz. Tekrar söylüyorum. Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Kur'an'ı indirerek insanlara doğru yolu gösterme lütfunda bulundum. İyiliğinde bulundum. Nimetinde bulundum. Yardımında bulundum. İnsanlar bunun farkına varsın, kıymetini bilsin ve oruç tutarak şükredenlerden olsunlar. Evet. Diyelim ki Ramazan geldi. Hepimiz orucumuzu tutmaya başladık. Fakat içimizden bir tanesi açlığa, susuzluğa dayanamadı ve yiyip içti. Orucunu tamamlayamadı. Peki ne oldu? Ben size söyleyeyim. Bugün Allah'a olan şükrünü yerine getiremedi. Bugün Allah'a oruç tutarak şükredemedi. Bu mu yani? Evet bu. Başka bir şey yok mu yani? Evet, başka bir şey yok. 61 gün ceza ne oluyor peki?
Oruçta 61 gün ceza yalandır, uydurmadır, palavradır, saçmalamaktır. Oruçta 61 gün ceza diye bir şey yoktur. Şimdi başka bir önemli meseleye gelelim. 1000 senedir 3 tane şartıyla orucunuzu tuttunuz. Yemediniz, içmediniz, cinsel ilişkiye girmediniz. Peki, bu üç şarttan biri olmazsa oruç olur mu? Yani yemedim, cinsel ilişkiye de girmedim ama içtim. Veya içtim ama içmedim ama yedim. Yani bu üç şartın biri olmazsa oruç olur mu? Bakın şu an hepiniz olmaz diyorsunuz. Bak haklısınız, ben de sizin gibi olmaz diyorum. Demek ki orucun şartlarından birini yerine getirmezsek oruç olmuyor. Peki sizler 1000 senedir siz de bir şartını yerine getirmeyerek oruç tutuyorsunuz. Çünkü orucun 3 tane değil 4 tane şartı var. Hem de Kur'an'da koskoca ayette açık açık yazıyor. Keşke Kur'an'ı okuyup onu da öğrenseydiniz. Düşünebiliyor musunuz? Hesap günü sizlere şöyle deniyor. Niye orucunuzu tutmadınız? Korkunçluğunu düşünebiliyor musunuz bunu? Düşünebiliyor musunuz? O kadar oruç tutmuşsunuz ama hesap günü deniyor ki niye oruç tutmadınız? Niye? Çünkü bir şartını eksik tuttunuz. Madem ki bir şartı olmayınca olmuyorsa, orucunda 4 şartı varsa sizin tuttuğunuz da olmadı. Neyse, ben size orucun 4 şartını söyleyeyim. 1. Yemeyeceksiniz. 2. İçmeyeceksiniz. 3. Cinsel ilişkiye girmeyeceksiniz. Ve 4. Konuşmayacaksınız. Konuşmayacaksınız.
Evet. Ümit ediyorum ki bu Ramazan'da hem niye oruç tuttuğunuzun farkında, bilincinde olarak hem de 4 şartıyla birlikte orucunuzu tutarsınız. Evet. Benim videolarımı farklı yere kaydedin. Yapamıyorsanız telefonunuza kaydedin. Bunu da yapamıyorsanız yazıya dökün. Çünkü 1000 senedir Kur'an diye, İslam dini diye sizlere yalanlarını, uydurdukları masallarını anlatanlar, benim Kur'an tefsirimden, doğruları söylememden rahatsız olabilirler. Benim videolarıma yayın yasağı gelebilir, erişim engeli gelebilir. İşte o yüzden benim videolarımı farklı bir yere kaydedin. Yapamıyorsanız telefonunuza kaydedin. Bunu da yapamıyorsanız yazıya dökün. Çünkü çok kısa bir zaman sonra karşılaştırma yapmak, mukayese yapmak zorunda kalacaksınız. Ve seçim yapmak zorunda kalacaksınız. İşte bu zamanda benim videolarım çok işinize yarayacak. Evet, 1400 sene sonra tarih tekerrür edecek ve ben sırtlarından zürriyetlerini alacağım. Bundan sonraki video La ilahe illallah ne demektir olacaktır. <laughs> Tabii ki eksik biliyorsunuz. Zaten biliyor olsanız ben bu videoları çekmem ki. Doğruları öğretmek için çekiyorum zaten. Neyse. Bir sonraki video La ilahe illallah ne demektir? Doğru tefsir, İrfan Amca, video 3.